Canım arkadaşım benim.
Annemler nerede?
Hastaneye gittiler.
Özhan'ım nasıl? Ona götürün beni.
İyi olacak, merak etme.
Rengincim, komiser bey sana bir şeyler soracak. Üf, tamam artık, hadi ağlama. Hadi.
Nedir durum?
Ameliyat devam ediyor komiserim.
Tamam, adamın kıyafetlerini alacağız ona göre.
Biliyorum komiserim.
Tabii çıkan kurşunu da.
Merak etmeyin, görevlilere bilgi verdim.
Tamam.
Uyuyakaldı sonunda.
Lale Hanım, Yıldırım kim?
Özhan'ın arkadaşı. Yedikleri içtikleri ayrı gitmez. Niye sordunuz?
Rengin Hanım telefonda Yıldırım deyince merak ettim. Siz Rengin Hanım'la nereden tanışıyorsunuz?
Çocuk yurdundan. Beraber büyüdük biz. Zavallının bugüne kadar başına gelen en iyi şey de Özhan'dı zaten.
Memur bey oğlum, ben Özhan Süzer'in babasıyım. Buraya gelmemizi söylediler.
Tamam bey amca. Şimdi telaş yok. Sakin olun. Oğlunuz ameliyatta zaten. Hep beraber bekleyip göreceğiz.
Ah yavrum, estiler benim oğlum.
Rengin Hanım hep böyle miydi? Yani yürüyemiyor muydu?
Hayır, altı ay kadar önce bir kaza geçirdi. Rengin anaokulunda çalışıyor. Çocukları çok sever. Bir gün okul çıkışı pisliğin biri arabayla vurup kaçtı. Omuriliğindeki sinirler zedelendi. Belinden aşağısı felç oldu. Sonra da hayata küstü.
Çaresi yok muymuş?
Doktorlar yürüyemez dedi ama Özhan pes etmedi. O sırada biz Rengin'le beraber kalıyorduk. Ben çalışmak zorundaydım. Sürekli onunla ilgilenemiyordum. Özhan artık sana burada bakacağız dedi ve onu alıp buraya getirdim.
Henüz evli değillerdi yani.
Yo, üç beş ay kadar olmuştu tanışalı. Özhan bir oyuncak fabrikasında çalışıyordu. Kendi çapında fabrikada defolu atılacak oyuncakları toplayıp anaokullarına dağıtıyormuş. Öyle tanıştılar.
Peki sonra?
Güler teyze bakmaya başladı Rengin'e.
Hadi kızım, öleceksin açlıktan. Bir şeyler ye.
Yalvarırım sana bir şey ye ne olur.
Hadi yavrum. Ne yap ettiysem olmuyor. Bir şey yediremiyorum.
Hadi Valide Sultan sen çık dinlen biraz.
Aşkım neden yapıyorsun bunu bana?
Görmüyor musun halimi? Daha ne olsun?
Hiç yakışıyor mu sana bir karış surat? Ya müjdemin de içine ettim.
Ne müjdesi Özhan? Artık benim için hiçbir şeyin anlamı yok.
Birini buldum. Adam acayip bir profesör. En iyisi. Kimleri ayağa kaldırmış bir bilsen.
Kabul et artık Özhan. Yok işte bunun çaresi. Hayatımın sonuna kadar bu yatağa çakılıp kaldım.
Özhan umursamadı bile. Alıp zorla götürdük Rengin'i.
Ne diyorsunuz doktor bey?
Bak kızım, ben kimseye boş yere ümit vermem. Çok zor olduğu bir gerçek. Birçok doktor buna cesaret bile edemez. Ama seni yürütebilirim. Yine de uyarmak zorundayım. Bu çok tehlikeli bir ameliyat. Sonuçları tahmin ettiğimizden de kötü olabilir.
Umurumda değil. Ufacık bir ihtimal bile olsa yeniden yürüyebilmek istiyorum.
Oldu mu ameliyat?
Maalesef hayır. Ameliyat çok pahalıydı. Altından kalkamadık. Özhan parayı bulacağım diyordu ama aradan aylar geçti. Biz paranın onda birini bile biriktiremedik. Rengin resmen ölmek istiyordu.
Bulacağım o parayı aşkım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Nasıl bulacaksın Özhan? On yıl geçse de biriktiremezsin o kadar parayı. Sonunda sen de bıkacaksın benden. Terk edeceksin beni.
Asla.
Dediği gibi vazgeçmedi Rengin'den. Hemen nikah tarihi aldı. on beş gün sonra da evlendiler.
Vay be, ne aşkmış.
O gün o kadar mutluydu ki görmeniz lazımdı. Evin alt katında oda yoktu. Mecburen üst kattaki odada kalmak zorundaydılar.
Oğlum her gün kucağında taşıdı gelinimi.
Ne oldu aşkım? Neyin var? Bak ya. Tafra mı yapıyorsun sen şimdi bana?
Dayanamıyorum Özhan.
Bak şimdi. Ne oldu yine?
Sen işteyken daralıyorum bütün gün yatakta. Çıkmak, koşmak istiyorum ama olmuyor işte. Tuvalete bile gidemiyorum.
O zaman hadi bakalım.
Ne?
Çıkıyoruz.
Yavaş oğlum, düşüreceksin şimdi kızı.
All that you see, all you feel,
Dur düşeceğim.
Ne o?
all that you see,
Korktun mu?
all you feel, so I don't feel alone.
Dans edelim mi?
All that you see, all you feel, a stranger in this town, a stranger in my heart.
Görmeniz lazımdı.
Delisin sen.
Son nefesime kadar vazgeçmeyeceğim. Yürüdüğünü görmeden ölmek haram bana.
Oğlum, oğlum.
Lütfen teyze.
Geçmiş olsun.
Oğlum nasıl?
Ameliyatı iyileşti, kurşunu çıkardık.
Allah'ım sen büyüksün.
Allah sizden razı olsun doktor hanım. Allah ne muradınız varsa versin.
Ama hayati tehlikesi hala devam ediyor. Oğlunuzu yoğun bakıma alacağız.
Komiser Selim. Hastanın kıyafetlerini ve kurşunu emniyete almamız gerekiyor.
Arkadaşlar hemen halleder.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, buyurun odama geçelim isterseniz komiserim.
Tabii.
Pardon. Efendim Selim. Tamam, ben de geliyorum hemen. Ameliyat iyi geçmiş. Yoğun bakım almışlar.
Şükürler olsun.
Lale Hanım, gitmeden önce son bir soru daha sormak istiyorum. Özhan'ın düşmanı ya da kavgalı olduğu biri var mıydı?
Hiç bilmiyorum komiserim. Özhan o kadar iyi bir insandı ki hiç kimseye zararı dokunmazdı.
Peki Lale Hanım, teşekkür ederim. Umarım tekrar eski sağlığına kavuşur.
Sağ olun komiserim.
Ben gideyim artık.
Ben de eşlik edeyim size.
Peki.